Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mavişehir'deyiz. Bir oyuncakçı varmış. Emrah Oyuncakçılık.
Evet.
Bayağı uygun fiyatlı bir şeyler satıyormuş. Biz de bir ziyaret edelim dedik. Bakalım neler varmış acaba bu oyuncakçıda.
Aynen öyle. Arkadaşlar envai çeşit oyuncak var. Ben videoya başlamadan önce birazcık baktım. Gerçekten alınabilecek çok iyi şeyler var.
Evet.
Videolarımızda da kullanmak istiyoruz.
Şnorkel falan varmış. Onlara da bakalım. Onlar da lazım zaten denize dalmak için.
Aynen şnorkel istiyorduk. Onlardan alalım. Hadi bir giriş yapalım. Gökhan ben şunlara bayıldım öncelikle, bak gel.
Nereye gidiyorsun?
Asel Mira'ya diyorum birazcık büyüsün. Tamam mı? Şöyle Gökhan küçük bebeğini koysun içine, böyle minik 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 arkasından yürüsün.
He.
Çok tatlı değil mi? Bak şu da çok güzel.
Çok güzel. Şu daha güzel. Pusetli bak bu.
Evet. Asel Mira'ya şunu sürdüğünü düşünsene bir. Banu Alya bir sür bakalım sen. Bahar'la Banu Alya'nın da vardı. İki taraflıymış hem de.
Bak bu hem yatmalı. Çok güzel. Hem yatabilir de. Bebeği yatırabilir bunu uyur.
Çok güzel evet.
Anne deniz için bunu alabilirim.
Anneciğim tamam dur bir şuna bakalım. Deniz malzemelerine en son bakacağız, alacağız birkaç tane. Banu Alya çok güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Gökhan sence Asel Mira'ya hangisi daha güzel olur? Şu da çok güzel ama.
Şu bence bu da güzel.
Şu da çok güzel.
Buna da bebeğini koyabilir aslında.
Aynen. Arkadaşlar Asel Mira'yı getirmedik burada her yeri dağıtır diye. Ama Asel Mira birazcık büyüsün, ona bunlardan alacağım. Hadi o zaman başlayalım.
Şöyle bak.
İçeriye bir girelim anneciğim, gel. En baştan başlayalım.
Kuromi de var. Baksana Kuromi'li bebek var.
Ay Kuromi, kızlar yatağınızın üstüne ne kadar güzel olur şu Kuromiler.
Pembe panter de var.
Anne.
Baksanıza anneciğim, iki renk var, 2-3 renk var hatta. Bak pembe panter de var, ne kadar büyükmüş ya.
Pembe panteri yatağa koyacaksın. Ona sarılıp yatacaksın ya.
Küçüğü de var. Mickey Mouse var, Pikachu var. Arkadaşlar bütün oyuncakların peluşları var burada.
Ben bundan istiyorum.
Anneciğim o motor birazcık sana küçük kalmıyor mu Banu Alya'cığım?
Bir kez aldık, köyde kırıldı.
Gökhan bana bir bak.
Bir şey değil mi ya?
Maşa, Koca Ayı, onun karakterleri.
Aa,
Tavşan, geyik.
Çizgi filmin bütün karakterleri var. Çok güzelmiş.
ben bunu beğenmedim.
Niye beğenmedin? Çok güzel. Gökhan baksana şurada koca...
Bahar ne getirdi? <laughs> Biraz zor getirdi Allah seni.
<laughs> Allah'ım yarabbim, bula bula bunu buldum. Efendim?
Tamam. Dedem buldum.
Dede mi buldun? Ay çok tatlış bir kedi.
<laughs> Bakayım.
Bu herhalde buradan anneciğim emirler veriyorsun. Bu yürüyor, konuşuyor herhalde. Öyle bir oyuncaktı sanırım bu.
Aynen.
Ben görmüştüm onu daha önce.
Bu yürüyor. Kumandası falan da bak, kumandası da var zaten.
Evet kumandası var. Gökhan denizde kullanmak için şu koca kamyonlardan alsak.
Az önce ilk başta bela etme onu gel ya.
Niye ya? Bahar'la Banu Ali oynardı.
Hep küçük bir şeylere bakalım.
Ay anne ne kadar tatlı.
Tatlış bir ayı.
Baba, anne, babama bir şey söyleyeceğim, çok komik.
Ay çok güzel oyuncaklar var ya. Baksana domuzcuklar var şurada.
Sen de dinle.
Ne diyeceğim?
Dinliyorum hadi.
Neden küçük oyuncaklar alabilir?
Evet.
Hasan beni ağzına der onu.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Evet Asel ağzını atar.
Onun için büyük almak gerekiyor.
Babanı bir oyuncak alma fikrinden daha vazgeçirdim Banu Ali'cim, bakalım.
Vallahi ya. Çok uyanık bu çocuk ya.
Evet baksana Frozen de var.
Anneciğim.
Ay iki başlıklı dragon mu dinozor mu ne bu ya, hem de kırmızı.
Bir başlı dragon.
Efendim kızım.
Sana maymunumu dedim.
Ay tatlış bir oyuncak. Işıkları yanıyor mu bunun Banu Alya?
Bilmiyorum.
Yok yanmıyor değil mi?
Anne şu Barbie bebeğe bak.
Ay Gökhan şu çok güzelmiş. Aselmira bebişini yıkar bak.
Denizde de kullanırım vallahi, çok güzelmiş bu ya.
Gökhan şunu alalım mı?
Şuna bakın.
Cidden alalım bunu. Bak gerçekten çok beğendim.
Tamam, bunu ayıralım o zaman.
Şuna bakın.
Bunu alalım. Deniz şeyde de kullanır baksana.
Bak tabii tabii bunu ne yaparız biliyor musun?
Küvette falan da kullanır.
Deniz kenarına götürürüz, bebeğimizi yıkarız bunda.
Bebekler.
Aselmira oynar bunu çok sever.
Tamam.
Mini bebek.
Mini bebek çok güzel ama bakın biz şöyle bir set bulduk. Bunu sahilin kenarına kumsalımıza götürelim. Kızlar içine suyu doldururuz. Aselmira bunu hem yıkar hem ördeklerle falan oyun oynar. Olmaz mı? Siz de
Tamam, ben bunu aldım.
Ama anne.
oynarsınız.
Tamam, bunu aldım, bu güzel.
Olur.
Tamam onu aldık. Anneciğim bilmiyorum ki. Squishy'nin herhalde sert hali mi ne bilmiyorum. Ay şuna bakın, squish'lerin güzelliğine bakar mısınız? <gasps> Ay nasıl rahatlatıyor insanı. Bahar, Banu Alya. Ama bunlar birazcık pahalı. Babanızı ikna edebilirsek bunlardan da alalım. Gökhan'cığım çok güzel.
Ya evde dolu onlar, bırak ya.
Bak ama bir ellesene.
Gel bak, burada Frozen'ler falan var.
Bir elle, bir elle gel.
Barbie var, Frozen var.
Bir elle diyorum, ellemiyor almamak için.
Ken de var bak, Ken.
Evet yoyo buldu bak. Yoyo buldu çocuklar. Bizim çocukluğumuzdaki oyuncaklar.
Benim aynısından.
Ne buldunuz?
Benim aynısından.
Bakayım. Aa, Bahar'ın arkadaşlar makyaj setinin aynısı varmış.
Aynısı.
Eğer yakınlardaysanız bunu gelip alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar Bahar'ın makyaj setini biz bunu kullanıyoruz videolarımızda.
Sıradaki.
Dişçi seti mi buldun? Pembiş gözlüğü de varmış. Efendim kızım.
Dadadadam.
Aa, çok güzel çanta bulmuşsun. Ama Banu Ali şimdi bu oyuncağı alsak 2 günde her yerini kıracak. Ben eminim.
Evet bak, burada küçükler var. Banu Alya küçükleri
Evet
Hani bakayım.
kardeşin ağzına alır.
minikler var anneciğim. Ona sen bir ağzına
Olmaz o.
Şunu.
atar. Biraz da Bahar, Banu Ali baksanıza bir makyaj seti daha var burada. Hem de çilek şeklinde. Gökhan bizim bundan yok.
Ay.
Hayatım bundan yok.
Ne yapalım?
5 tane farklı farklı çeşitimiz var ama bu yok. 6. olarak alalım mı?
Ama aynısı zaten değişi var. Üçlüsü var şundan. Yeter o.
Evet ondan da var doğru.
Bak şu çok güzel bak.
Bakalım başka makyaj seti var mı acaba?
Baksana. Barbie, Ken, Frozen, Elsa, Anna.
Aa Barbie ile Ken.
Anne.
Evet şu Barbie Ken'e bayıldım Gökhan.
Evet. Barbie'nin bak deniz kızlı olan da var. Çok güzel.
Ay bebekler harika gerçekten ya.
Aynen.
Bahar, Banu Ali keşke böyle bir yer bizim olsaydı. Bütün oyuncaklardan alırdınız. Banu Alya anneciğim birazcık kız oyuncaklarına bakar mısın? Erkek oyuncaklarını alıyorsun sürekli. Baksana burada da Joker var. Banu Ali sana bunu alalım mı?
Hayır, ben ondan çok korkuyorum.
Niye anneciğim? Niye? Çok güzel karakter bunlar sadece.
Anne bak. Bak. Bak ambulansla polis, ben polis olacak, ben de doktor oluyorum.
Evet. Buradan arabayı getirirsiniz anneciğim, ambulansı. Banu Ali de polis olarak gelir kaza yerine.
Açılmıyor.
Hı? Bunları yerine koy anneciğim.
Ben ne gördüm biliyor musun?
Ay Gökhan bir baksana arabaları gördün mü?
Burası iki tane dükkan. Bir de yanında var dükkan. Orada şey var.
Ne var?
Roblox karakterleri var. Çok güzel.
Ya.
Buraya bakalım, ondan sonra Roblox karakterine bakalım.
Tamam burayı bitirelim sonra da oraya bakacağız. Ne kadar çok çeşitli araba varmış ya.
Benimkinin yeni çıkmışı.
Evet anneciğim onu gördük biz az önce baktık.
Çıkmış.
Pikachu. Ben senin yerine olsam Kuromi'yi alırdım. Kuromi'ler daha güzel.
Kurumuyor. Ay.
Baksana.
Banu Alya'cığım sen bunu gördün mü?
Ben de şuna bak sen.
Doktor seti anneciğim, evimizde var ama ondan.
Cıkkı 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 cık.
Doktorculuk setimiz var. O Pikachu bir kere. Yani o şarkıyı kendine göre uyarladın şu anda.
Tamam.
<laughs> Banu Alya, yataklarınızın üstüne şu kromilerden birer tane alsak ne güzel olur.
Aa!
Ama Barbie vardı, olur mu bir de üstüne bunlar sence?
Barbie'nin üstüne mi?
Yan yana. Farklı farklı olsun aslında, olabilir.
Ne bakıyorsun?
Bir dakika, değişik kromiler var şurada.
Pita, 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 cu.
Bak bu da çok güzelmiş.
Pita,
Evet, bu çok güzelmiş pembe.
Kromi seçsinler bence.
pita, cu, pita.
Krom seçsinler.
Bence kromi seçsinler.
Anne bak. Anne bak pita cu.
Barbie de olabilir. Aa, bak Roblox karakterini bulmuş.
Minecraft. Hayır, Minecraft.
Minecraft bu.
Minecraft diyorum ben. Ben karıştırıyorum sürekli.
Ben daha iyi, benimki daha büyük benim bulduğum.
Minecraft.
Aa, pita, pita, pita.
Bakın peluş bir tane alma hakkınız var. İstediğinizden bir tane seçebilirsiniz.
Ben pita.
İsterseniz Pikachu seçebilirsiniz. İsterseniz Kuromi, isterseniz o kediciklerden, köpekçiklerden seçebilirsiniz.
Ben kremi istiyorum.
Banu Alya.
Anne sana daha da güzel bir şey getir.
Ama peluş dedim Banu Alya. O peluş değil ki.
İki peluş onda.
Banu Alya bunu seçmiş.
<laughs> Onu seçemezsin kızım, o şey.
Ne diyorsun? Ne?
Şu kardeşim var ya, evde havalarsa korkar.
Tabii. Almak istemediğinden değil de. Evet, çok güzel oyuncak. Ne?
Ama o açığı da var onun.
İnekmiş bu. Gökhan'cığım bu Asel Mira için çok eğitici olmaz mı? Bak sesleri çıkartıyor bu.
Ne?
Bir dakika.
Ya Allah aşkına aynısını aldım.
Bir dakika dur.
Do, re, mi, fa, sol,
Değişiğini attın ya.
Bir dakika.
la, si, do.
Bir dur anneciğim. Karakterleri basalım. Aa.
İnek diyor.
Aa.
Şu ördek sesine bas. Ördeği merak ettim.
Evet. Vık vık vık.
<laughs> Başkaya bakalım gelin ya, daha güzeller var.
Kuş.
Çok güzel ya. Hepsi birbirinden güzel.
Konuşamadım.
Banu Ali hem o kediciyi alıp hem onu alamazsın. Peluş olarak onu seçtin sen.
Onu bir ellesene, çok rahatlatıcı.
Bakayım. Oy bu da çok güzelmiş gerçekten. Efendim.
Şunu bir tut.
Tuttum anneciğim.
Bak.
Yani bıraksalar bütün oyuncakçı dükkanını alırsın değil mi Banu Alya? Neymiş o? Popit mi? Nasıl geri çıkacak şimdi onlar? Nasıl yapacaksınız? Değişik bir oyuncakmış. Aa, ışık falan da yanıyor.
Yapmayın böyle şeyler bak, yapmayın. Basarım yoksa.
Aa, Gökhan ondan da bir tane alsak ya, seni korkutuyoruz ya bazen evde.
Bu adam, Aselmira nasıl korkar ondan biliyor musun sen?
Çok iyi olur. Doğru ama.
Yani süpürgenin sesinden bile korkuyor.
Süpürge sesinden korkuyor. Al anneciğim oyuncağını tut elinde. Evet, iki kafalı arka. Üç kafalı bu. Gökhan şuna bakar mısın?
Oy yok artık.
Üç kafalı. Aselmira bundan da korkar ama.
Kapalı dragon. Aynen. Şey diyeceğim.
Şu tarafa geçelim hadi. Şu tarafta neler varmış?
Anne bak.
Burada birazcık erkek oyuncakları var.
Evet, onlara da bakalım. Ben erkeğim sonuçta yani.
Bakalım.
Ben de onları seviyorum yani.
Ya sen ama çocuk değilsin. Kendine oyuncak alacağım dedim mi?
Olabilir, ben de çocuk gibiyim yani.
Ay, kendime de oyuncak alacağım deme de şimdi yani.
Ben de alabilirim ya. Ben de çocuğum sonuçta.
Minik onu Aselmira alır anneciğim ağzına.
Ben kamyonlara bakacağım.
Efendim. Banu Ali bir de bunu alalım mı? Bunlar ne karakteri ya böyle? Allah düşürdük ya. Ne karakteri bunlar biliyor musunuz?
Korku karakteri.
Freddy.
Freddy mi? Ha, olabilir bak ben bilmiyorum.
Korku karakterleri herhalde.
Evet, korku karakterlerini tabii ne yapmıyoruz? Biz bakmıyoruz arkadaşlar. Çünkü çocuklar korkuyor.
Var.
Gökhan'cığım baksana şurada denizde. Gökhan şununla da oynarlar çocuklar denizde ya. Denizin üstünde durmaz mı? Şöyle şöyle şöyle.
Bu şey mi, kendi kendine mi gidiyor bu? Kumandası yok mu?
Yok ya, kumandası yok.
Bu da kendi kendine gidenler. Daha iyi aslında biliyor musun?
Evet, daha güzel.
Havuzda falan da kullanır.
Aynen öyle. Bahar ondan ben size daha önce aldım anneciğim, bozdunuz.
Anladın ki.
Dürbün. Bahar dürbününe bir baksana.
Ay anne çok
Yakınlaştırıyorum. Bak bakalım ileri doğru. Yakınlaştıracak mı? Bahar bayağıdır dürbün istiyordu babası ya.
Dürbün mü?
Aynen öyle, dürbün istiyordu çocuk.
Ters bakıyorsun kızım.
Anneciğim ters bakıyorsun.
Diğer taraftan bakıyorsun.
Bu ses ne ya?
Havalandırma sesi geliyor.
He ay.
Terledik ya.
He evet arkadaşlar ya, havalandırmayı açmışlar. Banu Alya ne bulmuş? Baksana kuyruk var ucunda.
Kuyruk var. Bunu çekince içine kedi çıkıyor.
Ya kedi mi çıkıyor?
Anne çok yakın.
Yakınlaştırdı mı?
Ha. Ben de.
O zaman bir tane dürbün alalım.
Evet alalım.
İstiyor musun?
Alalım.
Hakkın dürbünden yana kullanıyor musun bak?
Hayır.
İyi tamam o zaman. Onu yerine koy, başka oyuncak alalım. Banu Alya'cığım bunu nereden aldın? Ama bunlar birazcık pahalı oluyor. Burada ne kadar bilmiyorum ama.
Anne.
Belki yandaki dükkana bize bakalım. Orası da çok güzel.
Tamam oraya da bakalım.
Anne bir dakika. Ben de bakacağım.
Hadi sen de bak yani, sen eksik kalma. Bak bakalım. Banu Ali bana bak bakalım ne kadar yakınlaştıracak beni. Yakınlaştık mı?
Bir dakika.
<laughs> Göremiyor şu an bizi. <laughs>
Anlamadı ki herhalde, çok fazla yakınlaştırdığı için anlayamadı çocuk.
Evet, bizi göremiyor şu an.
Hadi biz yana geçelim artık ya.
Yana geçiyoruz.
Gökhan baksana şu telsizler de çok iyi. Videolarda falan. Bir odadan diğer odaya. Arkadaşlar şu serinleten şeye bakar mısınız?
Yanlış.
Bakayım bana şöyle.
Ters mi tutuyorum ya?
Yana tut. Diğer türlü. Heh. Oo, bu iyiymiş aslında ha.
Aslında şundan alsak.
Büyüğü var istersen.
Efendim kızım. Oo, çok iyi.
Bay bay.
Arkadaşlar bunlar çok iyi. Kullananlar var mı? Bunu çok seviyor ama insanlar genelde, biliyor musun?
Evet. Herkesin elinde bunlardan var zaten.
Çok kullanan var.
Anne alalım bir tane.
Bilemedim. Ama babanız birer tane oyuncak
Ben bundan
Birer tane. Bak bir tane aldım Asel Mira'ya ben.
alacak diye biliyorum. Anneciğim bunları kapat, yerine koy hadi anneciğim.
Kapat pili bitmesin.
kapanmıyor.
Bas bir kere üstüne kapanır.
Bir kere bak ben buna bastım, kapandı. Arkadaşlar burada böyle bir sürü çeşitleri de varmış. Küçüğü de var, daha mini, daha büyüğü de var.
Yan tarafa geçin, yan tarafa bakalım bir de.
Hadi şimdi yan tarafa doğru geçelim. Hadi gelin. Aa, Gökhan daha burada da bir sürü oyuncak var. Kromilere bakar mısın ya? My Melody falan da var.
Anne.
Bahar burada. Bir sürü karakterler var.
Baba bu karakteri demiş.
Bakın burada denizle ilgili ürünler var.
Evet, gözlük falan var.
Efendim.
Biz gözlüklerini aldık ama ya.
Gökhan şu şeyler daha güzel biliyor musun? Su atmak için.
Tabancası mı?
Evet. Şunlara da bir bakalım da.
Aynen aslında güzel ya.
Ama anne sen biri alırsa ağzıyla yırtar ve
Şunlardan da alalım, tutun. Doğru, bunun kenarlarını yırtar. Aa, Selmira yüzünden arkadaşlar hiçbir şey alamıyoruz.
Şimdi size bir sürprizim var.
Aa, Squid Game karakterleri değil mi onlar?
Evet, bu Minecraft demiş Squid Game karakterleri bak.
Ay çok iyiymiş.
Squid Game bebeği. Ondan sonra askerleri.
Askerleri.
Bu da patron.
Baksana.
Bak bu da patron en üstteki bak.
Ha evet, o kurucu değil miydi?
Ortadaki. Evet, şu da askeri.
Anne. Oyuncu.
Ne buldun? Barbie'nin raket setini. Ama sen raket oynamayı bilmiyorsun ki anneciğim.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun? Rüyanda mı öğrendin acaba? Gel. Gel buraya. Kaykaylar falan. Skuter'a bakar mısınız? Gökhan iki katlı nasıl bir
Böyle
Hem oturmalı hem ayakta.
skuter bu?
topu var.
E nasıl gidecek oturunca bu? Ben anlamadım şimdi.
Çok güzel. Otur bakayım bak abi.
Bahar bir otur bakalım. He, ayağıyla böyle itecek. Ama Bahar'ı birazcık sanki o küçük oldu.
Evet. Geldi evet.
Aynen, Banu Alya'ya daha iyi olur.
Allah anne. Kendimi de orada bastırsaydım kırılacaktı.
Anneciğim aman dikkat et, kırılmasın.
Girelim. Diğer tarafa girelim.
İçeri girip onu mu alalım? Bahar, Banu Ali hadi birer tane oyuncak seçmiştiniz ya, onları alıp gidiyoruz.
Tamam.
Hadi yürüyün bakalım. Gökhan içerideki su kuşlar çok güzeldi ya. Onlardan bir tane bari alsaydık ya.
Hayır olmaz olmaz.
Niye almıyorsun?
Yeter, birer tane aldım.
Allah'ım ya Rabbim ya arkadaşlar.
Bence yeter, burada kapatalım videomuzu.
Kapatalım mı?
Evet kapatalım.
Şunu alıyoruz kesin.
Bunu alalım. Diğer oyuncaktan da alalım.
Bahar'la Banu Ali de birer tane oyuncak beğendi.
Aynen.
Onları da alıp çıkıyoruz.
Arkadaşlar Mavişehir'e geldiğinizde.
Arkadaşlar eğer Didim'e gelirseniz.
Evet.
Mavişehir'deydim burası. Ben tam bilmiyorum.
Mavişehir. Dedim Mavişehir.
Evet, Emrah Oyuncağa gelebilirsiniz. Çok güzel oyuncakları var. Gerçekten biz çok beğendik burayı. Çok ilgili, çok güler yüzlü de çalışanları mevcut. O zaman sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bahar, Banu Ali, Asel Mira ne yapıyorsunuz burada?
Ay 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 ay.
Ne yapıyorsunuz ya?
Efendim anne?
Bebek mi oldunuz siz de?
Ay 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 ay.
Allah'ım ya Rabbim. Kızlar benim bir video fikrim var.
Ne diyor?
Şimdi ben iki tane kağıda bir şeyler yazdım.
Ne?
O zaman şöyle yapalım.
Genç
Bunun içinde siz bir çekin bakalım ne çıkacak. Kime ne çıkacak? Bakmadan herkes şansını alsın hadi. Bahar bir tanesini al. Açın bakalım kağıtları.
Bebek.
Aa, bebek Bahar'a çıktı. Banu Ali'ye bakalım.
Yaşlı.
Yaşlı da Banu Ali'ye çıktı. Arkadaşlar biz bugün videomuzda Bahar'ı bebek yapacağız. Banu Ali'yi de yaşlı bir nine yapacağız.
Nine.
Evet Bahar'cığım sen bebek olacaksın.
Anne.
Böyle emzik emeceksin, süt içeceksin.
Anne.
Banu Ali de yaşlı huysuz bir teyze olsun. Olur mu?
Anne. Anne nene olsun.
Efendim?
Hani böyle bir kedili oyun var. Hani nene oluyor birisi.
Evet aynı onun gibi.
Hatırlıyor musun?
Şimdi Banu Ali'cim şimdi sen hazır mısın yaşlı olmaya?
Keşke kedi olsaydı. Hazırım.
Yaşlı olunca neler yapacaksın çok merak ediyorum. O kağıtları bırakın.
Anne neler yapacağım neler. Hadi arkadaşlar siz de görün.
O elindeki ne?
Gözlük.
Aa arkadaşlar.
Siz de yetişir.
Tabii ki yakışır yaşlı bir neneye gözlük anneciğim. O zaman Banu Alya bir yaşlı neneye dönüşsün mü arkadaşlar?
Dönüşsün.
Hadi hokus pokus Banu Alya da yaşlı bir neneye dönüşsün. Banu Alya. Aa, neneye dönüştü bu ya. Ne oldu böyle?
Bana verin bana.
İnanamıyorum, benden bile yaşlı oldu.
Ay.
Efendim bebişim.
Anne ben de yaşlı oldum.
Ama sen yaşlı olamazsın. Sadece şu anda Banu Alya yaşlandı. Al bakalım neneciğim sopanı. Ne yapacaksın nene? Geç sen otur, yorulma, geç yerine geç. Nene uzan şöyle biraz uzan.
Ay benim ağrıyor ya.
Tamam nene tamam, yat da böyle birazcık dinlen.
Ay bebek de oradan ağlıyor. Nene sen biraz burada yat, ben biraz bebekle ilgileneyim, tamam mı?
Sonra da ben bebekle ilgilenirim.
Tamam neneciğim, sen bebeğe bakarsın, ben işlerimi yaparım.
Tamam.
Bebiş sana ne oldu? Ne istiyorsun sen? Ay emzik getireyim mi sana? Tamam ama yere yatma, gel. Yok yok nene sen boş ver. Ben getiririm ona. Ay nenenin yerine niye yattın ya sen? Nene niye ayağa kalktın? Yatsana sen.
Çıksana elimden ya.
Ya çocukla bebekle itişiyorsun. Yatsın o küçük bir bebek. Nene niye böyle yapıyorsun?
Benim yerim orası. Şunu yerimden kalktırsana ya.
Allah'ım ya Rabbim. Bebek hadi gel kalkalım gel. Gel bebek gel. Ay o da kalkmıyor ya. Gel bebek. Ay gel diyorum baksana gelmiyor nene. Ne yapacağız şimdi? Gel sen şu karşı tarafa yat hadi. Gel.
Yok, ben buraya yatacağım.
Buraya yatacağım dedi, inat etti.
Yattım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bebek hadi gel, nene kızıyor bize, gel kalkalım.
Ne bu ne? Bu ne gitmeyeceğim.
Niye bana ne bana ne diyorsun, gel.
O geçin, o geçecek.
Ya gel diyorum bebek, baksana istemiyor nene.
Ya git.
Ya nene kalkmıyor oradan, gel.
Hadi çıksana ya yerimden.
Ya tamam sinirlenme, geç sen de şu tarafa yat geç. Sana ben ilaçlarını falan getireceğim birazdan, yat.
Tamam ya.
Yat yat yat. Nene sen biraz burada yat, ben sonra... Ne oldu? Aa, ay ne yapıyorsun aa? Nene ile bebek birbirine girdi. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Nene sen ona uyuma lütfen, sen burada yat. Ben onun biberonunu falan getireyim, süt getireyim ona, uyutalım onu, sonra senle biz çay içeriz. Sohbet ederiz, eskilerden konuşuruz, olmaz mı? Ne oldu? Tamam bekle.
Bebe, bebe o da.
Evet orada da bebek var. Hadi sen o bebekle oynasana.
Evet.
Hadi sen o bebekle oyna gel. Ay ne yapıyorsun? Düştün yere ya. Tamam gel ağlama, tamam sana süt getireceğim. Ay bu da onunla itişiyor, gitti yattı oraya ya, yaramaz ya. İkisi de birbirinden yaramaz. Gel gel bebiş gel. Bak orada bebek var.
Dede. Oo, dayı bir aldı.
Asel Mira anneciğim ne yapıyorsun sen? Hadi gel iki bebek burada oyun oynayın, tamam mı? Aferin size. Bebiş şimdi ben sana süt getireceğim. Sen güzelce yat. Sonra süt getireceğim, biberonla süt getireceğim.
Küt mü, küt mü?
Sen dur burada. Nene sen bir şey istiyor musun benden?
Bir şey istemiyorum.
Çok şükür bir şey istemedi ya. Gideyim de şu bebeğin sütünü getireyim, hazırlamıştım zaten. Alayım da gideyim. Bebek ne istiyorsun? Kahve mi? Ya kahve. <gasps> Allah! Ne yaptınız ya bebişler, ne yaptınız ortalığı? Bak küçük bebek korktu, gel gel. <gasps> Korkuttular mı seni? Ay sen korktun mu? Tamam o öyle dursun bebek, sen elleme, bir yerin acımasın bak.
Çat diye düştü.
Tamam aç bakalım ağzını, sen şimdi sütünü iç, uyu, tamam mı?
Ben içiririm.
Sen ne yapıyorsun?
Yatsın şuraya.
Ha nenesi sen mi içireceksin?
Evet.
Dur bir tane yastık verelim o zaman kafasının altına. Yat bakalım bebek. Nenen sana içirecekmiş onu. Ya düzgün yatsana. Yastığa yat diyoruz. Gidiyor yere yatıyor.
Yapma diye bir
Hadi bak bakalım.
İçiyor.
İçmiyor ya, sıcaklığına bakıyor. Nasıl neneciğim?
Güzel.
Hadi iç bakalım bebek, sen de iç de bir an önce uyu. Ay ne yapıyorsun neneye bak. Ya nene biberondan süt mü içer? Allah Allah, süt için kavga ediyorlar. Ya bir dursanıza. Tamam bebek bırak içirsin. Sen ne yapıyorsun, dur. Bak nenen ne güzel sana bakıyor. Seninle ilgileniyor. Her yeri de süt oldu.
Tahta.
Kayfe mi vereyim ben sana? Sen sütü içiyor. Ya nene hiç süt içer mi? Dur bak çocuğun boğazında kaldı. Ya ne yapıyorsun ya? Allah Allah. İç bakalım bebiş hadi. Aferin. Ne yap? Ya bu da dişleriyle içiyor. Nasıl bebek bu? Bir sürü dişi var. Hayır bırakın ya şu sütü. Ben içireceğim. Nene.
Ben buraya.
Nene sen git yat, ben sana kayfe getireyim. Aa içiyor hala. Ya nene içilir mi öyle? Ver şunu ha. İç bakalım. Ya nene sen onu bırak da ben içireyim. Sana birazdan kayfe yapıp getireyim ben, olur mu?
Tamam.
Tamam sen git. Sen Allah ne oldu? Biberon düştü Allah. Ay ağzında dikkat et, boğazında kalacak, kalk. Ay gerçekten boğazında kaldı sandım ya. Ya dur ay nene.
Gel şuraya. Gel gel gel.
Ya ver bakayım sen şu sopayı bana. Nene ver sopayı.
Yürüyemem bununla.
Olmadan yürüyemezse o zaman git yat yerine hadi. Ben şu bebeğe şu biberondaki sütü içireyim bari. Al bakayım.
Ben buraya yatacağım. Buna benim yerim.
Allah aşkına yat da bir Allah. Ne yapıyorsun? Yat da bir rahatla. Allah'ım ya Rabbim ya. Bebek her yeri süt oldu. Yut şu sütü ya. Al. İç iç.
Al kafamı.
Allah ne yapıyorsun nene? Ne yapıyor? <laughs> Burnun falan hep süt oldu. Gözlüğün mözlüğün. Bak küçük öbür bebek de onu almaya geldi. Çek onu nene, çek. Çocuklar birbirine vuracak yanlışlıkla. Nene onu çeksene nene. Sen yat şuraya bebiş, sen yat. Hı.
Ben yatacağım oraya.
Ya Allah Allah. Bu sefer de buraya yatacağım diyor ya. Nene sen buraya niye yatacaksın? Çek şunu. Ay çek şunu, aç ağzını bakayım.
Bu beni gördü. Ben şöyle bu
Güldürme nene lütfen. Ya neneler yaşlı olur, yatar uyur ya. Allah'ım yarabbim, bebiş de orada. Tamam.
Uyutmuyorsun beni. Bu düre düre uyutmuyor beni.
E sen de bizi uyutmuyorsun. Uyutmuyorlar beni diyor. Aç bakayım ağzını bebiş.
Bak.
Lütfen gülmeden artık. Ya.
Nasıl süttesi?
Ya biberonla da getireyim mi nene? Nene biberonla süt istiyor yani, tarihte görülmüş şey değil. Aç aç kızım, aç. Aç bebişim, sen şunu bir an önce iç.
Getireceğim mi?
Ya kayfe dedik ya sana, kayfe getireceğim. Ay ne yap? Bak ben sana dur bir tane önlük getireyim doğru. Ay aldı gene sütü, Allah'ım sütü bitirdiler. Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Allah Allah. Gülme krizine girdiniz gene. Ya nene ver, Allah'ım süt gitti ya Rabbim. Versene, bebeği ağlatıyor bak, kavga ediyorlar. Ya dursanıza. Kızım ver şu sütü. Allah Allah düştü işte. Dökme sakın. Ay yerlere döktü. Bebek sana ne yapacağım ben şimdi? Ver bakayım o sütü. Vermeyeceğim bir daha size. İkinize de süt yok. Allah'ım ya Rabbim ben kaçıyorum, kurtuluyorum buradan. Ay, süt alıp kaçmıştım. Bir tane önlük getirdim. Bebiş ne yapıyorsun bebiş? Allah'ım bebiş gülme krizinde.
Sen de süreceksin.
Ay unuttum nene ya, şu bebekten fırsat mı oluyor sana? Şu önlüğünü bir takalım, şu üstünün başının haline bak. Bebek dur, sen takamazsın. Sen onu takmayı biliyor musun? Ne oldu diğer bebek?
Biliyorum böyle.
Ne oldu sana? Sen de mi bir onda süt istiyorsun? Aman nene ne olur sen bakma. Sen ağlatırsın.
Yok yok Allah'tan.
İyi hadi bak bakalım ona. Gel bakalım.
Böyle.
Ay ters taktın bebek. Hiç öyle olur mu ya?
Oho.
Şöyle olacak. Heh. Şimdi aç bakalım ağzını. Sütünü iç. Güzelce uyu, tamam mı artık? Hadi gözlerini kapat. Aferin hadi. Aferin sana. İç hadi iç. Ha, kendi elinle tut bakayım biberon, tut elinle. Hayır elinle düzgün tutsana bebek. Ha, iç bakalım. Hadi şimdi seni uyutacağım, tamam mı? Ay ne yapıyorsun nene, uyuyacaktı ya. Ağlattın çocuğu ya. Ağlattın. Ver şunu ya, nasıl nenesi bitirdi. Sütü bitirdi ya. Ya bitirdin.
Bana da ne düşsün?
Aç bakayım Allah'ım yarabbim. Sana kayfe dedik ya. Ya ne çabuk olacak, kayfe içmeyeceksin mi sen? Kız ne Allah. Ne yapıyorsun Allah'ım ya Rabbim, süt yaptı her yere. Sen niye gülüyorsun? Kayfeyi nereden biliyorsun sen?
Kayfe.
Evet kayfe. Nene öyle dedi diye öyle dedim. Kahve olduğunu biliyorum ben. Siz bana mı gülüyorsunuz? Tamam kalk kalk, sen süt içmiyorsun, kalk bakayım. Yaramaz seni. Hadi kalk sen birazcık oyun oyna.
Bunu.
Ya nene bitirme, ağlar şimdi bu. Allah'ım bu nene de hiç laftan anlamıyor. Bebek de laftan anlamıyor. Allah'ım ben ne yaptım bugün ya? Şu bebek sizden akıllı ya. Şu bebek sizden akıllı, baksanıza, bak gülüyor, nasıl heyecanlanıyor.
Biliyor musun bu ne biliyor musun? Bu ne biliyor musun? Sütlü dede.
Sütlü bebe mi? Sütlü bebek. Neydi, sütlü çörek mi vardı? Neydi, öyle bir şarkınız vardı. Aç, aç ağzını. Aç hadi sütünü işte, uyu ne olur ya. Nene sen bunu ayağında sallayabilir misin?
Evet ya.
Hadi ya hadi. Hadi ne olursun salla da bunu uyutalım da kayfe içelim hadi. Ben de kayfe içmek istiyorum. Sen bunu ayağına al. Ama nene böyle yaparsan bu bebeği nasıl uyutacaksın? Allah'ım çıldırıyorum ya.
Tamam ya.
Gel bakalım bebek ha.
Ben ya.
Nene şimdi seni sallayacak. Hadi geç bakayım ayağına. Ay nene bu biraz büyük geldi sana sanki ya.
Ay bacağım.
Nene sen sallayamıyorsan ben sallayayım mı?
Parlarım ben.
Sallar mısın ama biraz zorlanıyor gibisin nene. Allah'ım sopasını alıyor. Ya bebek alma şunun sopasını ya Allah'ım.
Ya bırakın şunu ya. Kargaşaya bakın. Nene bu bebeği ilk önce... Allah'ım ne yapıyor? Aa bebek ne yapıyorsun bebek, dur. Aa kalkıyor. Dur kalkma, bebek kaçtı. Allah'ım bebek kaçtı. Nene bırak. Nene bırak, seni de sürükleyecek. Gel buraya.
Ben onu bakayım.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Ay bebek kaç. Nene peşinden geliyor, seni kovalıyor. Gel. Ay gidiyor. Gel bakayım nene. Nene gel gel. Sen oraya çıkamazsın, gel. Otur da o bebek gitti orada odasında oyun oynasın. Ben sana güzel bir kahve yapayım mı?
Kahve.
Tamam, kahve mi kahve mi?
Kahve.
Kahve tamam. Sütlü mü istiyorsun sade mi?
Sütlü.
Aa bebeğe bak bebeğe ya.
Yukarı odayı dağıtacağım.
Hayır ama sen bebeksin, oraya çıkamazsın ki. Gel buraya bebek. Aa bak nasıl çıkıyor bebek, buraya gel düşersin. Neyse gel o zaman.
Çünkü gününü göreceğim.
Allah'ım yarabbim yukarı çıktı. Nene ne yapacağız? Biz de mi çıkalım, ne yapalım ya?
Yok. O düşerse düşsün.
Aa. Hayır ama düşmesin.
Düşsün
Bebek ama biz kahve içeceğiz. Sen gelirsen sen de içersin sütünü. Yoksa içemezsin. Geç, geç nene geç, biz kahve içelim. O dayanamaz.
Kahve ben de gideceğim.
O dayanamaz, o gelir zaten. Sen geç şuraya otur. Nene sana sütlü kahve yapıyorum, tamam mı? Kendime de yapacağım, sana da yapacağım.
Aa geldi.
Geldi mi? Yok yok, o gitti yukarıya. Biberonu da kaldırayım da bebiş sütünü içemesin. Aa yok bebiş.
Hayır şurada şurada.
Saklandı mı?
Hayır şurada.
Nerede o?
Kahve.
Aa!
Kahve.
Allah'ım kahve içemez bebekler.
Kahve. Kahve.
Hayır bebekler kahve içemez.
Kahve.
Nene ne olur. Nene ben sana bugün kahve yapmasam olur mu? Bu bebek de istiyor ya.
Kahve de kahve.
O, ama inanmaz ki nene.
Kahve. Yok.
Ay diğer bebek ağlıyor. Ben onun yanına gidiyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın ya. Ne oldu anneciğim? Ne oldu benim güzel kızım? Sen heyecanlandın mı? Asıl bebek sen misin aslında? Sen ne istiyorsun? Acıktın mı sen de?
Ben bebeğim.
Acıktın mı anneciğim? Ay ağzını açıyor, acıkmış. Hadi o zaman arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım.
Bye bye arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Asel Mira'yı seviyorsanız onu da yazın lütfen. Bakın o da diyor ki lütfen diyor yorum yazın beni sevenler diyor Asel Mira, değil mi anneciğim? Evet üzülüyor arkadaşlar. Siz ona yorum yazmazsanız.